Bir kez daha Recep Tayyip Erdoğan'a sesleniyoruz. Sürekli polemik yapmak istiyor. Sürekli kavga çıkarmak istiyor. Sürekli olmadık yalanlarla, iftiralarla partimizi, bizi bir araya getirmek istiyor ve istiyor ki onunla kavga edelim. Erdoğan, bizim kavgamız yoksullukla, açlıkla, insanların düştüğü durumladır. Türkiye'de büyük bir ekonomik kriz vardır ve sen başta emekliler olmak üzere emekçileri ve emeklileri büyük sıkıntı içinde bıraktın. Buradan Elazığ'dan sesleniyoruz. Erdoğan, milletin derdi DEM değil, milletin derdi zam, zam, zam.